Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi Mehmet Gazi Salonu'nda yapılacak olan olağan genel kurul toplantısı için aşağıdaki ismi yazılı kişilerin divan heyeti olarak görev yapmalarını teklif ediyoruz.
Hoş geldiniz diyorum. Ve divana bizi önerdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 3 yıldan beri tüm yönetim üyesi kardeşlerimizle beraber canla başla mücadele ettiğimiz Denizlispor Kulübümüzün olağan yönetim kurulu toplantısına hoş geldiniz. 3 yıl önce gecenin 11'inde hiçbir mali konuda bilgimiz olmadan, hiç sorgulamadan teslim aldığımız ve hemen sonrasında hesap incelemelerini yaptığımızda tahakkuk eden alacakların hiçbirinin yapılmadığını ve sezon sonu bunlarla beraber dahil edildiğinde 72 milyon 300 bin lira gibi bir rakamla kulübümüze devraldık. 2019-2020 yılında hak ettiği yer alan Süper Lig'de mücadelesine devam eden kulübümüz maalesef ki dünyayı da etkisi altına alan pandemiden dolayı en büyük etkilenen kulüplerin başına gelmiştir. Bunu daha önce defalarca da söyledik, yine söylüyoruz. İnşallah yeni gelen yönetimdeki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bunu incelediğinde zaten farkına da varacaklardır. Ancak buna rağmen bile o dönemi hatırlayan arkadaşlarımız ya da takip eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hatırlar. Yukotel firması da dahil bu yönetimi, bu insanları yerden yere vurmaya devam ettiler. Firmanın kendi özeline kadar, kulübümüzün kendi her şeyine kadar bizi eleştirip iftira atmakta hiçbir imtina etmediler. 2020-2021 sezonunda, 21 sezonunda başladığımızda hiçbir gelir olmayan kulübümüzde hiç kimse ne yiyip ne içiyorsunuz diye sormadı maalesef. Son güne kadar mücadele eden tüm yönetim kurulu, önceki yönetim kurulu, daha önceki yönetim kurulundaki arkadaşlarımız adına tüm çalışanlarımıza, tüm taraftarlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hakkımız varsa helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Yapmaya davet ediyorum. Şimdi gündemimizin 6. maddesine geçiyoruz ve yönetim kurulu faaliyet raporunu ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin 7 ve 8. maddelerine geçiyorum. Etmeyenler edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Tabii hepimiz etmeyenler edilmiştir. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yeni seçilecek yönetim kuruluna yetki veriyor musunuz? Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Denizlispor Kulübü Başkanlığı'na başkan olmak isteyen adayların listelerini divanımıza teslim etmelerini rica ediyorum. Şu ana kadar henüz divanımıza gelen bir liste mevcut değildir. İçindekini, gönlündekini, kalbindekini ifade etmek isteyen, Denizlispor'un lehine olmak üzere yapıcı tenkitte, eleştiride bulunmak isteyen taraftarımız, Denizlisporlumuz, horozumuz varsa kürsüye gelip kendisini ifade edebilir. Bu Denizlispor'un olağan genel kurulunu kapatmak zorundayım. Bilmiyorum bu olağan kurul kaçıncı, Denizlispor'un kaçıncı kurulu? O konuda bir bilgim yok. Ama anlaşılıyor ki bu toplantıda bir başkan seçemeyeceğiz, seçemiyoruz. Tabii bunun üzüntüsü içindeyiz. Kim adayımız?
Var yani Ali Başkan da biliyor bu işi. Başkanım lütfen yani. Ya madem herkes cenazeden altına elini koydu, altına koydu.
Güzel kardeşim, güzel kardeşim, güzel kardeşim, sen kulübün muhasebesini mi tutuyorsun?
Ne alakası var başkanım, siz Ne alakası var ya başkanım? Muhasebesini tutsa ne olacak ya? Böyle şey mi olur ya?
Konuşmak isteyen kürsüye gelerek söz alarak konuşsun. Sükuneti temin edelim. Denizlispor'un
Tamam arkadaşlar.
taraftarı yakışır şekilde kongremizi tamamlayalım. İnşallah önümüzdeki günlerde bir aday ortaya çıkar. Şimdi bu kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde tekrar buluşmak, görüşmek, toplanmak üzere.